Evet, kadınlarla birlikte başkanımız oynuyor. Ne diyorsunuz? Ankara'ya da gideceğiz mi böyle oynaya oynaya?
Önce Ataşehir Belediyesi'ne gideceğiz bir Nisan sabahı. Orada oynayacağız. bir Nisan sabahı Ataşehir Belediyesi'nde oynayacağız hep beraber.
İnşallah. Oo! Bravo başkan! Hadi başkanım. Kameradasın. Evet, bugün Kadınlar Günü ve Ayla Hanım'ın, başkanımızın eşiyle beraber Ankara havası yapıyoruz. Hadi kadınlar. Coşuyoruz. Coştuk. Duygularını alalım.
Çok mutluyuz.
Evet, duruşma salonlarından sahnelere. Söz.
Burada daha mutluyum duruşma salonlarından.
Ufuk Başkanım. Sahalardasınız, öğretmenimsiniz ama e, duygularınızı alalım.
Çok mutluyum, çok mutluyum. Sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. Evet, Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun tekrar.
Bu sabah her işin ters gittiyse, aksilikler hep üst üste bindiyse, bir de patronundan azar eklendiyse, somurtma, derin nefes al. Trafikte beklerken hakkın yendiyse, sorunlar bilmediğin yerden geldiyse ve bugün hiçbir şey zamanında yetişmediyse, kızma sakın, gülümse. Eğlen, neşelen, boş ver üzülme sen.
Değerli katılımcılar, basınımızın değerli temsilcileri, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kahvaltı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün burada kadınların tarih boyunca mücadele ettiği hakları ve kazanımları kutlamak, kadınların toplumda hak ettikleri yere gelmelerine olan katkılarını anmak için bir araya geldik. sekiz Mart sadece kadınların değil, insanlığın ortak bir hedefi olan eşitlik ve adaletin simgesidir. Kadınlar güçlü, cesur ve kararlı varlıklardır. Hayatın her alanında, ailede, iş dünyasında, sanatta, bilimde ve daha birçok alanda kadınlar toplumumuzun temel taşlarıdır.
Ancak hala dünya genelinde birçok kadın eşit haklardan yoksun, ayrımcılığa maruz kalmakta ve şiddetle karşılaşmaktadır. Bu nedenle bugünü sadece kutlama değil, aynı zamanda bilinçlenme ve değişim için bir fırsat olarak görmeliyiz. Unutmayalım ki eşitlik sadece kadınların değil, tüm insanların hakkıdır. Toplumumuz cinsiyet ayrımcılığını reddederek her bir bireye eşit fırsatlar sunmalıdır. İnsan haklarına saygı, adalet ve eşitlik temel prensiplerimiz olmalıdır. Bu özel gün vesilesiyle tüm kadınları kutluyor, geçmişte ve bugün verdikleri mücadele için minnettarlıkla anıyoruz. Birlikte daha adil, eşit ve güçlü bir toplum inşa etmek adına el birliğiyle çalışmaya devam edelim. Unutmayalım ki değişim her birimizin katkısıyla gerçekleşir. Hep birlikte daha aydınlık bir geleceğe doğru ilerleyelim. Hepinize katılımınız için tekrar teşekkür eder, keyifli bir gün dilerim.
Çok değerli hanımefendiler, kız kardeşlerim, gençler ve basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biraz zorlanacaksınız, ben dolaşarak konuşmayı seviyorum. Öncelikle ben Ali Coşkun olarak hepinizden özür diliyorum. Özür diliyorum. Eril tahakkümle sınırlandırılmış hayatlarınız için. Fiziksel, sosyolojik, psikolojik size yaşatılan şiddetin şekli ne olursa olsun erkek egemen toplumun yarattığı sonuçlar adına ben sizlerden özür diliyorum kendi adıma. Özür diliyorum. Çünkü ben bir kız babasıyım. Yarın ona ne olacağını inanın ben de bilmiyorum. Ben de sizler gibi korkuyorum. Özür diliyorum. yirmi beş yıllık yol arkadaşım eşimden. Ömrünü evladına adayan annem adına. Bu ülkede kadınlara yaşatılan şiddet için tüm kadınlardan özür diliyorum.
Kadına yönelik şiddet için, direndikçe öldürülen kadınlar için, yaralanan kadınlar için, sakat kalan kadınlar için, depresyona giren kadınlar için, hayata küsen kadınlar için, gezemeyen, göremeyen, gülemeyen kadınlar için. Ben Ali Coşkun. Size hem şimdi bir söz vermek istiyorum. Şu an çayımızı, aşımızı paylaştığımız gerçeği kadar gerçek bir söz vermek istiyorum. Gelin kapımı çalın. Ben her zaman yanınızda olacağım. Yalnız değilsiniz. Hayatımdaki üç kadın adına size söz veriyorum. Ataşehir'de hiçbir kadın yatağına gözü yaşlı girmeyecek. Hiçbir kadın sosyolojik şiddete maruz kalmayacak. Hiçbir kadın psikolojik şiddete uğramayacak. Hiçbir kadın fiziksel şiddete uğramayacak. Ataşehir Belediyesi bir Nisan tarihinden itibaren kadınlar için alarm verecek, S O S olacak. Nerede, ne zaman, nasıl, niçin? Nedenine bakmaksızın ben ve arkadaşlarım burada olacağız. Ataşehir Paris olacak diyenleri duymuşsunuzdur. Ben de bazen konuşuyorum bunları. Evleriyle, konutlarıyla Paris benzetmeli bir Ataşehir'den önce ben o evlerin içinde yaşanacak huzur için size söz veriyorum. Benim adım Ali, adımın üzerine veriyorum bu sözü. Üstad Yaşar Kemal şöyle diyor. Bu ülkede dört şey olmayacaksın. Bir, kadın. İki, çocuk. Üç, ağaç. Dört, sokak hayvanı. Üstada selam ola. Burasına da yakışır bir ilçe olarak üstadım. Ataşehir için daha iyisi var diyorum ben. Artık gel.
Başkanım, en önemlisi insan insan kendini koruyabiliyor. Sokak hayvanları için ne yapacağız?
Hep birlikte Ataşehir için daha iyisini yapacağız. Benimle var mısınız arkadaşlar?
Ataşehir'i birlikte iyileştireceğiz. Sokak hayvanlarıyla beraber. Bunları daha önce konuştuk. Bekleyin biraz, lütfen sabırlı, lütfen sabırlı. Sesim gelmiyor mu oraya? Peki. O zaman şöyle söylüyorum. Hep birlikte Ataşehir daha iyisini yapacağız. Benimle var mısınız? Ben de söz veriyorum. Sizin bana olan güveninizi, inancınızı hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacağıma dair söz veriyorum. Çünkü gecemi gündüzümü sizlerle beraber olmaya and içiyorum. Gerçekten benim için çok çok kıymetlisiniz. Çünkü Ataşehir benim evim. Ataşehir'de yaşayan herkes benim evimin bir parçası. Herkes benim komşum. Ve hep beraber gülen yüzleri birlikte inşa edeceğiz. Ve yarınlarımız hep birlikte iyi olacak. Ve diyorum ki seçimler için değil, nesiller için diyorum, geleceğimiz için diyorum. Ve Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü coşkuyla kutlanacak hale gelecek. Ataşehir'de var mısınız diyorum. Bugün burada bizlerle birlikte olmamızı sağlayan İlçe Kadın Kolları Başkanımız Ufuk Hanım'a ve yine eşim Ayla'ya çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün planlama, bütün organizasyon iki tarafından yapıldı. Allah razı olsun diyorum. Ve ben de bir kardeşiniz, bir abiniz olarak her zaman yanınızda var olacağım. Ve benimle olduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.